Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karpal tünel sendromundan bahsetmek istiyorum. Karpal tünel sendromu el, bilek ve nadiren kola yayılabilen ağrı ile kendini gösteren bir hastalıktır. Elin ön yüzünde ilk üç parmak ve dördüncü parmağın yarısının duyusunu ve kuvvet fonksiyonlarını sağlayan medyan sinir isimli sinirin el bileğinde kemik ve tendonlardan oluşan bir kanal olan karpal tünelde sıkışması ile oluşur. Bu hastalık genellikle bileklerin sıkça tekrarlayan hareketlerle zorlandığı işlerde çalışan kişilerde, bilgisayar kullanan meslek gruplarında, fabrika işçilerinde ve el işi gibi aktiviteler sırasında ortaya çıkabilir. Bunun dışında obezite, diyabet ve romatoid artrit gibi sağlık sorunları da karpal tünel sendromuna yol açabilir. Karpal tünel sendromu olan kişiler genellikle el ve parmaklarda karıncalanma, uyuşma ve ağrı hisseder. Bu his özellikle elin ön yüzünde baş parmaktan itibaren ilk üç parmak ve dördüncü parmağın yarısını etkiler. Ağrı bazen bilekten yukarı kola doğru yayılabilir. İlerlemiş olgularda el kaslarında zayıflığa yol açarken genellikle ağrı şiddetinde azalma görülür. Kas zayıflığı kavrama gücünü azaltarak özellikle küçük nesneleri tutarken zorlanmaya neden olur. Eğer elinizde veya bileğinizde bu tür belirtiler yaşıyorsanız karpal tünel sendromundan şüphelenmek için önemli bir sebebiniz var demektir. Ancak doğru teşhis için doktorunuza başvurmanız önemlidir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Soru ve önerilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.